Hazreti Adem ve Hazreti Havva'nın çocuklarının evliliklerini açıklar mısınız? He, soracaklar. Sorun sorun. Ya. Şimdi Adem'i şahsı manevi değil de bir fert gibi alırsanız, bunu da Kur'an'a giydirirseniz, Kur'an böyle bir şey söylemediği halde Tevrat'ın söylediğini Kur'an'a giydirirseniz ondan sonra Adem'in kızıyla Adem'in oğlunu everirsiniz. Başka çareniz de yok zaten. Efendim. bizimki de gözünüze böyle bakar. Yani nasıl oluyor yani? Nasıl oluyor? Haşa yani en, ses mi oluyor falan. Siz de bir şey diyemezsiniz zaten. Kur'an'da Adem, Adem oğlu, Adem oğlu, Adem yerine kullanılır kapı gibi delili de Araf suresinin 11. ayetidir. Açıkça. İnna halaknakum thumma sawwarnakum thumma qulna lil malaikati iscudu lakum değil li adam. Anlaşıldı mı? Ha, niye anlaşılsın ki tercüme etmedin ki hocam? Efendim. Sizi biz yarat sizi tasvir ettik. Suret giydirdik size. Sizi, sizi, size, evet. Ve sonra meleklere dedik ki Adem'e secde edin. Siz, siz, Adem. Adem, siz. Siz. siz, siz. Siz, Adem, Adem, siz. Anlaşıldı mı? Anlaşılmadı mı? Bırak dağınık kalsın o zaman anlayanlar, anlamayanlara anlasınlar. Eyvallah. Araf suresinin 11. ayeti. Daha ben ne yapayım? Veriyorum. Kur'an, Adem'den bir fertten bahseder gibi etmez. Onun için, işte inna halaknakum min zekerin ve unsa. Oradaki zeker ve unsayı Adem'e ve Havva'ya nispet etmek bir yorumdur. Sadece bir yorum. O yorumun çok daha farklı yorumları da mümkündür. Hepsi de birbirine eş değerdir. Dolayısıyla bu manada artık efendim Kur'an'ın ne dediğini ve ne demek istediğini anlamak için ciddi manada e, keşif lazım. İnkişaf lazım bu manada. Onun için bakınız ben Araf suresinin 11. ayetini... Adem, Adem oğlu, Adem oğlu, Adem manasında kullanılmıştır. Kapı gibi derili de oradadır diyorum. O zaman Adem'in kızıyla oğlunu evlendirmeye hiç gerek yok. Ademler olabilir. Birçok Adem. Aynı anda birçok Adem yeryüzünün farklı taraflarında çıkmış olabilir, mümkündür. Yani Rabbimiz beşere ruh üfledi ve beşer Adem oldu. Adem olmadan evvel beşer vardı zaten. Var. Çünkü insan suresinin ilk ayetinde diyor, "Hal ata alal insani einun min yekun mazkura." İnsan üzerinden insanlaşıncaya kadar hiçbir şey olarak anılmaya değmeyen bir varlık olarak geçirdiği çok uzun bir süre olmadı mı? Bir süreç olmadı mı? Ve cealna minel ma'i kulle şeyin hay. Biz her canlıyı sudan yarattık. İnsan da dahil buna. Ama asıl insan suresinin ilk ayetindeki hel ata alel insan hinun min eddehr lem yekun şeyen mezkura inna halaknakum min nutfetin emşac asıl insan suresinin ikinci ayetinde sır inna <laughs> halaknakum min nutfetin emşac Adem de bu nutfeye girer mi? Girmez. Mi? Enna halaknakum Yine bir başka yerde halaknel insana min nutfe El insan El insan oradaki lağm-ı tarif cins içindir. Cinsin tüm unsurları içine girer. Arap dilinde böyledir. El insana Adem de dahil mi değil? Adem de dahilse Adem de nutfeden mi değil? Dahil. Dahil olmadığına dair o zaman bana bir delil olmasın. Dil ortada. El insan cinsin tamamını içerir. O zaman Adem de nutfeden. Öyle olması da lazım Dolayısıyla Çözüldü sandığımız birçok problem çözülmemiş görüyorsunuz. Daha çok ekmek yememiz lazım, çalışmamız lazım. Onun için Kur'an'ımız öyle bereketli ki metni bir kez iner, manası sonsuz kez iner. Ve bizden gayret bekler kendisini anlamamız için. Onun için efela yetedebberun Kur'an. Kur'an üzerinde derin düşünmüyorlar mı emri sadece birinci nesle değildir. Tüm nesilleredir hepimizedir. Bilmem anlatabiliyor muyum? Hocam anlatamıyorsun. Zaten ben yetersizim. Onun için kusuru bana ver. Hocam